Yani ben şunu söylemek istiyorum.
Yani bu çok korkutuyor beni. Hı.
İnsanlar çok önyargılı. Yani bir travestisiniz veya bir serbest yaşayan bir kadınsınız. Yani hemen size böyle şey gözüyle bakıyor, kötü gözle bakılıyor. Ya o insanların iyi olduğunu, temiz kalpli olduklarını, topluma girmek istediklerini anlamaya çalışmıyorlar. Yani her zaman siz kötüsünüzdür. Çünkü öyle bir intiba bırakılmıştır şimdiye kadar. Ben mesela geçen A takımında bir Savaş Ay'ın programında çok kızdım. Yani orada eşcinselleri, travestileri aşağılamışlar. Ben buna karşıyım. Onlar da insan, tamam fuhuş yapabilirler, yanlış hareketleri vardır. Bunu elbette ki kimse onaylamıyor. Kimse tasvip etmiyor. Yani bir travestinin veya bilmem bir kadın da yapıyor. Kadın travestilerden çok fuhuş yapıyor, çok çılgın şeyler yapıyorlar. Göğüslerini açıp insanlara göstermesini bilmem. Elbette kimse tasvip etmez. Herkesin çocuğu var. Yani ben de kimsenin çocuğu etkilensin veya şey olsun istemem. Ama bu programı yaptıktan sonra insanlar bence travestiler hakkında kötü düşünmeye başlıyorlar.
Şimdi
Yani neden kötülüyorsunuz ki bu insanları, deşifre ediyorsunuz, bu kadar şey yapıyorsunuz. Bu fuhuşu kadın da yapıyor, her yerde yapıyorlar. Cihangir'de fuhuş yapan kadın yok mudur? Vardır bence.
evet, evet.
Yani bence ayrım yapılmamalı kesinlikle. Bunlar yani insandır. O şekilde aşağılanmamalıydı. Ben çok üzüldüm.
Bir de şey dendi yani sanıyorum Zürehfa Sokak dendi. Bizim orası Zürehfa Sokak değil. <laughs> Ülker Sokak, Zürehfa Sokak genel evin olduğu bir sokak yani.
Hı. Ama Savaşay'ın bir kötü niyeti olduğunu sanmıyorum. Belki yani şurada şu programda bile hani sizi şöyle karşıma dizip yani ey Türkiye bu insanlar da insan demek bile bir ayrımcılık. Yani bu bile istemeden yani biz bunu kırmaya çalışıyoruz. Çünkü biz bütün insanların birbirini sevmesini istiyoruz.